Vakıflar Genel Müdürlüğü Yükseköğretim Bursu için başvurular başladı. Peki V G M bursu için başvuru nasıl yapılır? V G M iki bin yirmi bir burs başvurusu için son gün ne zaman? V G M burs sonuçları ne zaman açıklanacak? V G M iki bin yirmi bir bursu ne kadar? Bunlardan bahsedeceğim. Abone olup beğenirseniz sevinirim. iki bin yirmi ila iki bin yirmi bir öğretim dönemi Vakıflar Genel Müdürlüğü Yükseköğrenim Bursu için başvurular bir Kasım on beş Kasım iki bin yirmi bir tarihleri arasında yapılacaktır. V G M burs başvurusu nasıl yapılır? Başvuru için Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün sitesinden başvuru formu doldurulması gerekiyor. on beş Kasım iki bin yirmi bir tarihinden sonra başvurular, doğruluk kontrolleri yapılarak, Vakıflar Genel Müdürlüğü Yükseköğrenim Burs Yönetmeliğine göre değerlendirilecek. iki bin yirmi bir V G M burs ücreti ne kadar? iki bin yirmi bir ila iki bin yirmi iki öğretim döneminde burs almaya hak kazanan öğrencilere, burs almaya devam ettikleri her eğitim döneminde sekiz ay Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs süreyle, iki bin yirmi bir ila iki bin yirmi iki eğitim yılında aylık dört yüz T L burs verilecek. V G M burs başvurusu sonuçları ne zaman açıklanacak? Yükseköğrenim Kredi ve Yurtlar Kurumu'ndan burs alan öğrencilere V G M bursu verilmiyor. Bu nedenle V G M burs sonuçları Yükseköğrenim Kredi ve Yurtlar Kurumu'nun burs başvuru sonuçlarını açıklamasının ardından duyurulacak. Başvuru yapacak tüm öğrencilere başarılar dilerim. Başka videolarda görüşmek üzere.